Evet. Merhaba, hoş geldiniz. Dur şöyle durayım da öyle. Yüzümü görün ayol. Merhabalar, merhabalar. Canlarım merhabalar. Hoş geldiniz. Evet. Yazın yazın durur. Ankara'daki, Ankara'daki bana söz verdi. Sözünü tutmadı. Ben dedim ona telefonum yok dedim. Böyle böyle kimseyi arayıp soramıyorum dedim. Ay dedi ben de var dedi. Ben yollarım sana dedi. Tamam dedim. Ertesi günü aradım. Telefonu kapalı. Ondan sonra akşama doğru aradım. Açtı. Ay dedi içtim içtim. Sızmışım dedi. Gönderemedim dedi. Yarın göndereyim dedi. Ya ertesi günü oldu aradım. Çalıyor çalıyor telefonu cevap vermiyor. Kimden bahsettiğimi anlıyorsunuz herhalde. Ankara. Ankara'da var ya. Ankara Sibel Baysal. İşi gücü yalan. Meğer sen beni niye kandırıyorsun? Niye ümit veriyorsun? Sanki ben telefonsuz kalır mıyım? Allah razı olsun benim sevenlerim var. Kurum zaten bana aydan aya veriyor harçlığımı. Gene bak aldım, gene yerine koydum. Yalan söylemenin ne anlamı var? Ben onu anlamadım.
Sakın benim için telefon falan isterse sakın inanmayın. Buyurun bak işte karşınızdayım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Yavru dur.
Bu kadar. Bu kadar canlarım.